Teşekkür ederim. Türkiye'nin yaşadığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaşadığı bu sıcak gündem içerisinde tarımı, hayvancılığı konuşmak belki Ankara siyasetçilerine garip gelebilir. Kravat takıp buralarda gündemden kopan insanlar niye tarımdan, hayvancılıktan, köylüden, işçiden bahsediliyor diye sorabilirler. Oysa Türkiye'de milyonlarca insan bu alanda yaratılan inanılmaz yanlış ve kasıtlı politikalar nedeniyle sürüm sürüm sürünüyor. Bizim de görevimiz burada kavga etmek, burada bir kayıkçı kavgasının tarafı olmak değil, memleketin, halkın gerçek sorunlarını dile getirmek. İşte onun için bazı şeyler anlatacağım ancak geçen konuşmamızda bir hafta evvel bu gökyüzü altında söylenmemiş bir şey bırakmamıştık. Ben kabaca tekrar edeyim. AKP'nin devri iktidarında 12 yılda tarım ve gıda ithalatına bu memleketin ödediği para 300 katrilyon liradan fazladır. Ben AKP'li vekillerin önemli bir bölümünün matematikle arasının kötü olduğunu çok iyi biliyorum. Açsınlar TÜİK'in rakamlarına baksınlar. Biraz utanma varsa utansınlar. Bu memleket 12 yılda 310 katrilyon lira tarım ve gıda ithalatına sizin yüzünüzden para ödedi. Bundan daha büyük utanç olur mu? Bu memleket her yıl 4 milyon ton buğday ithal ediyor. İktidarınızda, ya bilmeden bağırma un un diye 50 kere anlattım, bir kez daha söyleyeyim sana. Un ithalatından kazandığınız para 6 milyar dolar, buğday ihracatından, ithalatından kaybettiğiniz para 9 milyar dolar. Bir daha söyleyeyim mi? Buğday ithal etmek için 9 milyar dolar para ödüyorsun, un ihracatından 6 milyar dolar para kazanıyorsun. Bu AKP modeli dış ticaret. Oradan bağıracağına azıcık rakamlara bak ya. Azıcık sorumluluk sahibi ol ya. Yeter ya, bu kadar anlattık ya, hala mı bu yalanlar? Bazı rakamları daha söyleyeyim. Sadece 12 yılda 800 bin ton soya ürettiniz. 12,5 milyon ton, yani 15 katı soya ithal ettiniz. 12 yıldaki başarınız budur. Hiç utanmıyor musunuz?
O nasıl laf ya?
Gelirsin lafını söylersin. Bir daha söylüyorum. Hiç utanmıyor musunuz? 800 bin ton soya üretip de 12,5 milyon ton soya ithal etmekten utanmıyor musunuz? Bir kez daha söylüyorum. Ayıp olan bunları sorgulamamanız. Ben pamuktan bahsedeyim. 9,5 milyon ton pamuk ürettiniz. 8 milyon ton pamuk ithal ettiniz. Çünkü siz bu memlekette üretimi unuttunuz, çiftçiyi unuttunuz.
Yat sahiplerine 1,5 liradan mazot verirken çiftçiye 4 liradan mazot satmaktan utanmadınız. Onun için bu memleket üretimden koptu. Kaynak nerede diye bize sorarken kendinize saraylar yaptırmaktan hiçbir tereddüt göstermediniz. İşte bunları ben burada söylemek zorundayım. Şimdi ben bakıyorum. Ya bu tablo 12 yıllık iktidarda bir memleket nasıl bu kadar yönetilebilir? Bu Tarım Bakanlığı'nın kadrosu kim? Mehmet Mehdi Eker, Diyarbakır Milletvekili. 11 yıldır Tarım Bakanlığı olmakla övünüyor. İşte bu tablonun ana sorumlusu. AKP milletvekilinin görevi buradan saçma sapan laf atmak değil, 11 yıldır ne yaptın diye bu adama sormak. Diyarbakır milletvekili. Yardımcısı kim? Yardımcısı mimar. Eski AKP milletvekili Kudbettin Arzu. Mimar bakan yardımcısı. Mimar ne kadar anlarsa tarımdan o da o kadar anlıyor. Devam edeyim. Hayvancılık Genel Müdürü Mustafa Kayhan. Kim bu arkadaş? İstifa etti AKP'den milletvekili olmak için. Hayvancılığı mahvettiği yetmedi. Şimdi bir gelsin meclisi mahvetsin. Döneminde yaptığını söyleyeyim. 3,5 milyon baş hayvan ithal edildi döneminde. Eskiden Türkiye dışarıya hayvan satarken 1980'de 1 milyon mandası varken bu memleketin şimdi 118 bin mandası var. 1980'de bu memleketin 29 milyon keçisi varken bugün 19 milyon keçisi var. Hepsi sayenizde olmuştur. Şimdi Mustafa Kayhan bu başarılarını meclise devam ettirecek. AKP'den vekil olacak. Hiç şaşırmadım. Peki bu arkadaş sizce genel müdür maaşıyla yetinmiş midir? Elbette yetinemez. Bir zavallı genel müdür maaşıyla nasıl yetinebilir? Ne yapmış? Hemen gitmiş Jokey Kulübü'nde yönetim kurulu üyesi olmuş. Devam edelim. Mehmet Halis Bilden, TİGEM Genel Müdürü. Nereli arkadaş? Nereli? Tarım Bakanlığı'na Genel Müdürse Diyarbakırlı. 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 Mardin doğumlu kardeşim. Diyarbakır'da ilkokulu, ortaokulu, liseyi Diyarbakır'da okumuş. Gelirsin beraber bakarız. Bu Mehmet Halis Bilden'in müktesebatı nedir? Bu arkadaş da mimar. Bu da mimarlıkta kazandığı engin birikimi TİGEM'e aktarıyor. Sadece TİGEM değil ki, yaptıklarını ben size söyleyeyim. Adana, Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlıklarında İmar Daire Başkanlığı yapmış. Et Balık Kurumu Genel Müdürlüğü ve Yönetim Kurulu Başkanlığı yapmış.
Tarım Bakanlığı'nda İdari Mali İşler Daire Başkanı, Tarım Bakanlığı'nda Personel Genel Müdürü, Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Diyarbakır Koruma Kurulu üyesi, TİGEM'in genel müdürü. Yani bu arkadaş personelden anlar, idari mali işlerden anlar, etten anlar, mimarlıktan, imardan anlar, en sonunda TİGEM'den anlıyor. Niye Türkiye'de tohumculuk yerlerde sürünüyor? Çünkü Mehmet Halis Bilden orada genel müdür. Bu kadar açık. Yani bu memlekete verdiğiniz zararı şu kadroları okuduğumuz zaman işte sizlere gösterebiliyoruz. Devam edelim. Nizamettin Ekinci, Personel Genel Müdürü. Bu arkadaş şimdi beni düzeltebilirler. İstifa etti. Elbette istifa etti. Ne için istifa etti? AKP'den milletvekili olmak için. Hangi ilden? Hangi ilden? Diyarbakır'dan. Başka nereden olur? Diyarbakır'dan milletvekili olacak. Peki bu vatandaş acaba başka yerlerde yönetim kurulu üyelikleri yapmış mı? Dünya kadar yerde yönetim kurulu üyelikleri var bu arkadaşın. Çünkü tek maaşla bunların hiçbiri geçinemez. Personel Genel Müdürlüğü yapmış. Çaykur Yönetim Kurulu üyesi, TMO Yönetim Kurulu üyesi. Şimdi ben soruyorum. Bu vatandaş ayda kaç para maaş alıyor? Asgari ücretin 890-940 lira olduğu bir yerde bir genel müdürün 3 yerde yönetim kurulu üyeliği yaparak 20 bin lira maaş alması hak mıdır? Adalet midir? Ben size soruyorum bunları. Arkadaşlar, at yarışlarından yaptıklarınız orta yerde. Bir de ben şunu söyleyeyim. Ben diyorum ki, ne diyorsunuz anlamıyorum da biraz sonra söylersiniz. Söylediğiniz her şeye cevap veririm, hiç merak etmeyin. Bizde iftira olmaz. Biz olanları söylüyoruz. Ayda 20 bin lira maaş alıyor, 19 bin lira alsın sen haklısın. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar açık söyleyeyim. Ha, 20 bin lira ne ki helal olsun diyorsan onu ayrıca anlatmamız lazım size. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bu vatandaş, bak yalan bilgiyi sen verebilirsin ama ben burada söylüyorum. Sen bana gel de ki Çaykur'dan maaş almıyor, TMO'dan maaş almıyor diye ben de burada özür dileyim. Anlatabiliyor muyum? Öyle laf atarak bir yere varamazsınız. Bir müdahalede bulunmayacaksınız herhalde Sayın Başkan. Başkan meşgul, başkanın kafası dağınık, orada sorun yok. Peki arkadaşlar ne yaptınız? Bu kadar Diyarbakırlı çalıştığına göre GAP bölgesinde önemli yatırımlar yapmış olmalı değil mi? Hemşerilerine yardımcı olmalılar. GAP'a 11,5 milyar lira para aktardınız. Nereden biliyor musunuz? İşsizlik fonundan aldınız. İşsizlik fonundan.
Yani kendinize yemeğe gelince para var ama GAP'a gelince gözünüzü diktiğiniz tek yer işsizlik fonu. Ne yapmışsınız? GAP'ta 1 milyon 700 bin dönüm alan sizden su bekliyor. Ne kadar alana su getirebilmiş? 411 bin hektara. Yani yılda ortalama 19 bin hektar alana su götürebiliyorsunuz. Bu yatırım hızıyla gidilirse 66 yıl sonra GAP'taki bütün alanlar sulanabilecek. Siz neyle övünüyorsunuz kardeşim? Yatmakla mı övünüyorsunuz? Yediğiniz paralarla mı övünüyorsunuz? Bunların hepsini açık açık ifade etmemiz gerekiyor. Çok açık söyleyelim. Bakın ben bir şiirle bitireceğim. O şiirde şöyle bir şey. Yiyin efendiler yiyin. Buhanı iştiha sizin. Doyuncaya, tıksırıncaya, patlayıncaya kadar yiyin. Verir zavallı memleket, verir ne varsa malını, vücudunu, hayatını, ümidini, hayalini, bütün ferahı halini, olanca şevki balini, hemen yutun, düşünmeyin haramını, helalini. İşte siz busunuz.